Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugün kulaksızı da aldık. Akbaş köpeğimizi. Bugün gezmeye çıktık üçüyle birlikte. Arazi taraması yapacağız yine. Bunları alıştırıyorum. Bakın. Yavrumuz dişiden olacak. Baba bu. Bunlar 3 veya 4 kere eşleşti. Yavrular bundan olacak inşallah. Bekliyoruz. Çenesi çok kuvvetli, çok güçlü bir hayvan. Şöyle göstereyim. Şimdi etrafı seziyorlar. Yürümeye devam edelim. Şöyle bir arazi taraması yapacağız. Hayvanlar gezsinler. Canavar bunlardan korksun. Kokularını salıyorlar. Bakın. Buralara kokusunu bıraktılar. Buralarda kesin bir koku aldılar yine. Çok güçlü bir hayvan. Yani ben bunun kavgasını gördüm. Altına almasın valla. Parçalayacak yani. Boğup bırakıyor. Yoksa bırakmıyor. Çok yara aldı bu. Bundan bir erkek alacağız. Değil mi aslanım? Hadi gidelim. Yolumuza devam edelim. Şöyle bir yine arazi taramasına başlayalım. Her gün olduğu gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik, kokluyorlar. Havada esiyor. Benim erkeğim maşallah var. Hiç korkmuyor. Dümdüz gidiyor. Nereye gideceğini şaşırıyor. Dün kemik buldu. Kafatası filan. Diğerleri de arkadan geliyor. Bunların elinden ne kurtulabilir ki? Kurt grup olsun, bunlar da savaşır. Benim en korktuğum dişi hamile. Dişinin bir 15-20 günlük şeyi var. Ondan sonra yavrular olacak inşallah. Şöyle arazi taramamıza devam ediyoruz. Tabii şöyle sağ solu kesiyoruz. Arkadaşlar her gün bunları niye çıkıp çıkartıyorum ormana ve video çekiyorum. Yani herkes izlesin, bir de yani eğitim yapsınlar ormanda. Yani kapının önünde duracaklarına ormanda neyin ne olduğunu görsünler. Nasıl müdahale edecekler onu bilsinler. Çıkarıyorum ki gezsinler. Araziyi tarasınlar. Kokuları alsınlar. Hayvanlar artık bir yaşını geçti.
Neyin ne olduğunu öğrenmeye başladılar. Kafaları, beyinleri yerine geldi. Güçlenmeye başladılar. Fiziken de cesaret olarak da güçlendiler. Şimdi ormana doğru giriyorlar. Burası orman. Görüyorsunuz. Arkası komple orman. Kusura bakmayın, videoda biraz sallantı olabilir. Yürüdüğümüz için. Aslanım. Oğlum. Çok kavga etti. Çok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sağa sola baka baka. Erkek köpeğim önden gidiyor. Buralar biraz dikenli. Patika yoldan. Yani buralarda çıkarsan çıkar. Çünkü buralar patika yol. Geçiş yerleri. Şundan 2 ay öncesine kadar buna cesaretli diyemezdim ama şimdi cesareti çok arttı. Yakında yavrularımız olduğu zaman yavruların videosunu da çok çekeceğim. Biraz soğuklansınlar. Sağa sola baksınlar. Hemen buradan itibaren orman. Dişimizi görüyorsunuz. Karnı bayağı büyüdü. Akbaş köpeğimiz. Biraz dinlensinler. Yavaş yavaş çıkacağız yukarı. Rutin günlük arazi taraması. Şunların kokusuna bile buraya canavar gelmez. <clears throat> Belki de gelmiyor. Bunlar olsa çok gelir. Çok geziyorlar bunlar gündüz köyü. Hadi oğlum devam edelim. Evet arkadaşlar. Köpeklerimiz yukarı doğru çıkıyor. Bakın şurada Mehmet Ustacan, Çobanın Dünyası, benim arkadaşım. Burada koyunları yaylım yaparken kurtlar geldi. Onun bir aşağısında ben vardım bunlarla.
Oradan sıkıştırdık, kaçtı. Mehmet kardeşimiz kanal açtı. O da kanal açtı. Buna da destek olduk. Allah gönlüne göre versin. Köpekler koku bırakıyor. Burası da çok inanılmaz derecede yokuş gibi. Bol bol videomuz gelecek. 2 gün sonra kar başlıyor. Karda da çekim yapacağız. Hayvanları çıkaracağız, gezdireceğiz. Artık bu saatten sonra kapının önünde oturmak yok. Araziyi gezecekler. Böyle boşuna yal yok. Şurada bir şey bakın görüyorsunuz. Bu iyi koku alıyor erkek. Koku eğitimi aldırıyoruz şu an. Yani şuradan 5 metre yanımızdan bir şey kalksa haberimiz olmaz. Görüyorsunuz dikenleri falan. Yani bölgemiz coğrafi olarak çok ormanlık alan. Kayalık. Düz alan değil yani. Bakın göstereyim nasıl çıkılıyor. Normalde buraya kimse çıkmaz. İnsanlar evin etrafında korkuyor. Ben köpekler alıyorum. Hiç ne tüfek var ne bir şey var. Maksat köpekleri gezdireyim. Eğitim yaptırayım. Bakalım karşılarına bir şey çıktı mı ne yapacaklar? Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, köpekler aşağıya doğru bakıyor. Çok meşe ağacı, gürgen ağacı var burada. Heybetine kurban be. Hava da çok güzel esiyor ama. Kuyrukları da çok iyi arkadaşlar. Simit hepsinin kuyruğu. Bakın. Şöyle bir köpekleriniz olsa. 3 can, 3 dost. İstediğiniz yere gidersin. Bunlara güvenin. Bunlar hiçbir zaman bırakmıyor. Sabahtan akşama kadar kapıda beni bekliyorlar. Nereye gidersem gideyim.
Patika yoldan yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi akbaş köpeğimiz öne geçti. Bunlar çok iyi arkadaşlar. İyi anlaşıyorlar. Bakın arkadaşlar. Çıktığımız yol şurası. Görüyorsunuz zirveye çıktık neredeyse. Yolumuza devam ediyoruz hala. Bayağı bir çıktık arkadaşlar. Maşallah köpeklerime. İyi geziyorlar. Esasında burası domuzun yatağı da. Kim bilir nerede yatıyorlar. Yolumuza devam ediyoruz. <clears throat> Burası normalde domuzun geçiş yeri. Bakın şu aşağı, şurada nasıl göstereyim? Şurada bir yol var. Yeni yol. Buradan doğru domuzlar iniyor arkadaşlar. Domuzlar buradan doğru iniyor.